Sure ismini ilk ayetinde geçen ve geleceğinden hiç şüphe olmayan kıyamet gününü ifade eden Hakka kelimesinden almıştır. Gerçeği inkar ederek peygamberlerini yalancılıkla suçlayan kavimlerle ilgili bilgilerin aktarıldığı ayetlerde Semud kavminin inkarlarından ötürü çok şiddetli bir depremle helak edildiği, Ad kavminin ise yedi gece sekiz gün süren karşı konulamaz bir kasırga ile ilahi azaba çarptırıldığı bildirilmiştir. Aynı kısımlarda Firavun ve kavminin de Musa aleyhisselamı ve getirdiklerini yalanlamaları sebebiyle azaba maruz kaldıkları belirtilmiş olup, suların coştuğu vakit sizi gemide kuşkusuz biz taşıdık ayetiyle de Nuh tufanına temas edilmiştir. Kıyamet anının dehşetinin anlatıldığı ayetlerde sura bir kez üflendiğinde yeryüzü ve dağların yerlerinden sökülerek birbirlerine çarptırılacağı ve darmadağın edileceği açıklanmıştır. O gün gök yarılır ve kainatın düzeni çöker. Melekler o vakit göklerin etrafındadır. O gün Rabbinin arşını sekiz melek yüklenir. Bahse konu bu ayetlerde geçen arşı sekiz melek yüklenir ifadesiyle neyin kastedildiği konusunda tefsir metinlerinde çeşitli yorumlar yapılmışsa da içlerinde Ebu Hanife, Eşari ve Maturidi gibi alimlerin bulunduğu grup bu ayetleri müteşabihat ayetler kapsamında görerek haklarında Kur'an-ı Kerim'de başkaca bilgi ve açıklama olmaması hasebiyle ayetleri olduğu gibi kabul etme cihetine gitmiştir. Dünyada iyi ve güzel işler yapan kimselerin hesap gününde kitaplarının sağ tarafından verileceği bildirilmiş olup böyle kimselerin alın kitabımı okuyun, ben zaten hesabımla karşılaşacağımı bekliyordum diyeceği aktarılarak kendisine hoşnut olacağı cennetin bahşedileceği müjdelenmiştir. Hesap sonrası kitabı sol tarafından verilen kimselerin ise o gün keşke kitabım bana verilmeseydi, hesabımın ne olduğunu bilmeseydim, keşke ölüm her şeyi bitirseydi, malım bana fayda sağlamadı, gücüm ve saltanatım yok oldu diyeceği zikredilmiş olup böyle kimselerin bağlanarak alevli ateşlere atılacakları belirtilmiştir. Peygamber Efendimizin kendi heva ve hevesinden konuşmadığının çok çetin ifadelerle açıklandığı ayetlerde Allah, eğer peygamber bize atfen bazı sözler uydurmuş olsaydı elbette onu kıskıvrak yakalayıp sonra onun can damarını koparırdık buyurmuştur. Kur'an'ın çok değerli bir elçi olan Cebrail aleyhisselam ile Efendimiz'e nakledildiğine temas edilen bölümlerde onun asla bir şair sözü olmadığı vurgulanmıştır. Ayrıca Kur'an'ın takva sahipleri için kesin bilgi kaynağı olduğu bildirilerek almasını bilenler için de bir öğüt verme özelliği olduğu ön plana çıkartılmıştır.
Benim için Hakka suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet surenin kırk dördüncü ayetiydi arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ve en can alıcı ayet olarak gördüğünüz ayet hangisi ise yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.